Bizim en büyük şikayetimiz ya zarar ederken kimse bizi görmüyor. Kimse bu tavukçu bu kadar zarar ediyor, ne, ne yapmamız lazım, buna nasıl destek olmamız lazım diye hiç kimse düşünmüyor. Fiyat yükseldiği zaman e, sürekli işte enflasyonu tetikleyen yumurta şöyle oldu.
Bir şey hmm,
Sürekli üzerimize geliniyor.
ki
Yani e, bu konuda evet yani zorlanıyoruz.
zor ki hala en uygun fiyatlı protein. Ha, şu an günümüzde bile öyle şu şeyde baktığımızda.
Evet, ki en yüksek, evet evet yani çünkü yani şu an e, bu ülkenin sağlayabileceği en uygun protein kaynağı.
Evet.
Bunu artık devletin, bu halkın, bu vatandaşın bilmesi gerekiyor. Yani en yüksek olduğu zamanlarda bile mesela yani şöyle diyeyim kırk lira diyelim ki şu an e, markette yumurta satılıyor diyelim. iki kilosu yirmi liraya geliyor.
Evet.
yirmi liraya hiçbir protein kaynağı yok yumurtadan başka.
Yok. Yok. Yok.
Hiçbir protein kaynağı yok.
Diğer ürünlere baktığımızda zaten fiyatlar o kadar yukarıda ki.
Evet. Yani e, bu kadar e, yani hani bu, bunları anlatmak istiyoruz. Yani yirmi, hiçbir şey kalmadı yirmi liraya protein kaynağı.
Evet, maalesef öyle. Hele şu son dönemde <laughs> iyice her işte hepimiz yani tüketiciyiz ya yumurta bile bu kadar olmuş diyenlerdeniz doğal olarak hani alışmışız ya.
Ya e, evet ama değil. <laughs> Evet, öyle diyorlar. Şu an öyle ama o kadar alışıldı ki o, o kadar uygun fiyatlara. Ya ama e, böyle de olunca sektörde kimse kalmayacak yani bu sefer e, daha da yüksek rakamlara gidecek.
Evet, bu sefer ithale geçmek durumundayız.
Evet yani çok yüksek rakamlara geçecek ki yani e, inanın ki e, üretim masrafları o kadar yüksek ki yani e, bunun yani biliyorsunuz elektriği, ondan sonra yakıtı, nakliyesinden dolayı yem yem maliyetleri, yem maliyeti üç liradan beş buçuk gibi rakamlara çıktı.
O daha zor. Evet, tahmin edebiliyoruz artık tabii ki. Yemi, nakliyesi. Evet.
üç liraydı beş buçuk gibi rakamlara çıktı.
Yüzde seksenlerin üzerinde bir artış.
Aynen ki şu anda gerçekten sektör yine karlı değil, başa baş gidiyor ki ihracatta da hani ülkeyi de çok iyi döviz kaynağı da sağlıyoruz. Çok iyi ihracat da yapıyoruz.
Tabii ki.